Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda da Kederli Bahar Düello'nun sol yolundan gideceğiz arkadaşlar en iyi takımla. Önceki videomuzda sağ yolda 3 görev yapmıştık. Şimdi sol yolda 3 görev yapacağız. Sol yola kalan görevlerimiz arkadaşlar 2017, 18, 19, 20 şampiyonu kullanmak, tırpan şampiyonu kullanmak ve beceri ve bilimlerle tamamlamak. Bu üçünü aynı anda yapmaya çalışacağız. Gerçi hala 17, 18, 19, 20 görevi bug'lı mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben onu dün denediğimde o görevi saymamıştı. Eğer o görevi saymazsa arkadaşlar yapmaya da bilirsiniz. Diğer iki görevi yapıyor. Bunu yapmazsa zaten yapması şart değil. Baktık ki bunu yapmadığını görüyorsunuz. 2017, 18, 19, 20 tekli şampiyonları kullanmazsınız. Dümdüz şey yaparsınız. Hatta kullanmanıza bile gerek yok aslında. Sol tarafta 17, 18, 19, 20. Bu sizin tercihiniz. Mesela Masakra, Killmonger, Alev Adam 2017 ile 2020 arasında çıkmış şampiyonlar. Ama siz bu görevi yapmak istemiyorum deyip de 24, 23, 22, 21 şampiyonlarını da getirebilirsiniz. Çünkü bir tane fazladan puan var. 17, 18, 19, 20 görevi yani biraz sıkıntı olduğu için bu şampiyonları kullanabilirsiniz. Yani 21, 22, 23, 24 de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ben bu videoda şimdi tabii 3 görevi birden yapmayı denemek zorundayım. Bütün görevleri göstermek için. Ama tabii dediğim gibi tercih sizin. İsterseniz bilim ve beceri şampiyonlarını kullanmayın. Mutant, Kozmik, Tekno şey de kullanabilirsiniz. 2017, 2019, 18, 19, 20 görevini de yaparsınız. Ama o görev bug'lı olduğu için arkadaşlar o görevi yapmamayı yani o görevi tercih etmiyorum size. Ya tavsiye etmiyorum. Şöyle gireyim şunları. 20'yi de yazalım. Hı. Mesela bunlarla da yapabilirsiniz 17, 18, 19, 20 görevini. Ama şey sınıfını almayın. Beceriyle bilim sınıfını almayın. Daha kolay bile olabilir. Hatta o şekil giderseniz. Yani çünkü şeyi rahat indiriyor. Vivision'ı Cosmic CGR de, pardon CGR nereden çıktı? Vivision'ı Stark Örümcek'le rahat alırsınız. Iron Fist'i de Stark Örümcek'le rahat alırsınız. Yani CGR rahat almaz da Sunspot belki. Burada kendi kadronuza göre tercih yapabilirsiniz dediğim gibi. Ama mesela ben bu kadroyla daha rahat alırdım kesinlikle diğer görevi yapmayıp. Ama dediğim gibi 17, 18, 17, 18, 19, 20 görevi bug'lı olduğu için bence bunu tercih edin derim ben. Yılları yok sayın. 17, 18, 19, 20 kullanmayın. Rastgele yılları içeren şampiyonları kullanın. Sadece yani beceri bilim olmasın.
Ve bir tane de tırpan şampiyonu bulundurun. Tırpan şampiyonu işte Killmonger olur. Burada etiketlerden tırpanı bulmak için destan saldırganını arayabilirsiniz. Destan saldırganını arayın bu sınıflarda. Mesela Kozmik Alet alın, Vox alın, Sörfçü alın. Hepsi olur. Zaten genelde kozmikler oluyor, beceri kullanmayacaksınız. Bir tane işte gladyatör alabilirsiniz kesinlikle. Ben gladyatör almıştım tırpan görevini yapmak için. Şimdi ama işte o görev düzelmiş mi diye kontrol etmek için bu kadroyla bir deneyeceğim. Killmonger'ımız tırpan. Beceri ve bilim kullanıyoruz. Hepsi 2017 ile 2020 şampiyonası. Bakalım 3 görevi birden son kalan yolda yapabilecek miyiz? Burada bunu test edeceğiz. Evet, Vision en sıkıntılı dövüşümüz açıkçası arkadaşlar. Bunda masakre deneyeceğim. Nasıl yakma hasarları vereceğiz buna full. Vision'ın L2'sini asla doldurmamanız gerekiyor. Size patlama hasarı veriyor çünkü. Evet, böyle kaçabilirsiniz. Bir yandan gözünüz sağdaki kaçış zamanlayıcısında olsun. Tamam, kaçışını yaptırdık. Bazen özel saldırı atmamaya yeminli olabiliyor bu arada. Ta uzaktan yetişmesine rağmen özel saldırısını uzaktan atmıyor. Void'in L2'si gibi. Zahmet verdik. Evet, kaçış yaptıktan sonra hemen koşmayın üstüne. Biraz bekleyip öyle koşun. Size tavsiyem. Takılıyor bir yerde çünkü. Evet, kaçışı böyle. Ağır atmamam gerekiyor. O yüzden L1'e bağlıyorum. Ağır saldırı atmayın. Orada dalgınlama geldi, ağır attım. Özel saldırınızı doldurmanız zaten zor bunda. Evet, yönü şaşırttan ötürü kaçış yapamadı. Şimdi kalktı o. Yapar. Geriye çekilip alıkoymayla yakalayın. L2 atabilsek çok güzel olacak. Ama çok güç çalıyor, ondan ben L1 takılacağım bunda. Yakmaları yenileriz. Evet, kaçışında dolum süresini soktuk. Şunları da dolum süresini alalım. Yenileyelim.
Böyle devam ve yaktık sopayı gene. Şimdi kaçacak. Gene yakaladım. Hop, ağrı yedi. Şunu da verelim de. Kaçışı başarısız olsun. Ah, başarılı oldu. İlk vuruştan kaçtı şansa. Böyle oldu mu sen nasıl yönünü şaşırtsın gibi zayıflatıcıya sövüyorum arada. <laughs> Kaçış yaptırdık. Güzel. Ve sopayı da yaktık. Evet, bu kez kaçışı hemen yaptı gene. Evet, Vision da çok uzanıyor vallahi bize. Dikkat etmek lazım. Evet, şu an yeminli özel saldırı atmamaya. Heh. Blokta da çok hasar veriyor vallahi bize. Şöyle iyice geri çekilip vurmaya devam edelim. Şunu atıp kaçış yenileyelim. Anda çatınca da başa sarıyor bu arada süre. Bir L1 daha aldı mı tamamdır. Ve tamamız. İlk rakibimizi aldık Masakre ile. Tek sıkıntı dövüş bu Iron Fist aslında. Diğer ikisini zaten bildiğimiz yolda dövüyoruz. Iron Fist'i Alev Adam'la tekte almanız gerekiyor. Çünkü zayıflatıcı almıyor. Alev şey üstüne demir yumruk. Burada karolarından da bahsedeyim biraz arkadaşlar. Vision'a karosundan bahsetmeden girdim yanlışlıkla. Şimdi burada çakılı kalma var, basınç ölçer var. Bir sürü bir uğraşmanız gereken karo var. Iron Fist dövmesi çok kolay bir ama karolarını çok uyuz yapmışlar. Basınç ölçer zaten 10 yüke ulaşırsak bize deli gibi hasar veriyor biliyorsunuz. O yüzden blok yapışımızı Düz vuruşlarımızı ve özel saldırı atışlarımızı iyi ayarlamamız lazım. Kökü kötüye kullanmada arada yere çakılacağız. Andacınızı ve özel saldırınızı içinden çıkmak için arada hazırda tutun. Gel git karısı var, arada yere devirmemiz lazım onu. Özel saldırısını hemen sonra devirebilirsiniz. Her siper yaptığınızda acımasız seti kazanıyor. Yerinde kalıyor Serpent gibi. Sonra takviye kazanmıyoruz biz. Zayıflatıcı atamıyoruz gördüğünüz gibi. Ve siper yaptığımız zaman da blok becerimizi deli gibi arttırıyoruz arkadaşlar. Kinetik aktarım karosu da var. Bu bize fayda sağlıyor. Ve yetenek isabetleri düşürülemiyor Karo'nun. Şimdi oynarken daha detaylı göstereceğim. Önce şöyle hafiften vurarak başladım. Sonra siper. İki siper daha. Böyle bloğu ve şeyi eş yapın. Eş değer olsun mutlaka ikisi. Şimdi siper yapmaya devam. Şimdi yere çakıldık. Bir L1 atıp çıkalım şunun içinden. Güzel. Şimdi ben buna ağır atıp onu yere devireceğim. Biraz vuralım şimdi. Hakkımız var. Son vuruşu siperleyin burada. Biraz siper yapalım şimdi ve L1 atıp çıkalım bunun içinden. Böyle dengeli oynamanız gerekiyor bunu. 1, 2. Hatta iki kere vurun derim ben. Sadece buna. Şimdi L1 daha alalım. Çıkmak için L2 atıyorum. Bir ağır saldırı daha vermem lazım buna. Hepsinden kaçıp ağır vereceğim. Sonuncuyu siper yapalım. Şimdi biraz vuruş yapalım. Ve çakılmanın içinden çıkalım. Evet, demir yumruğu böyle böyle öldüreceksin. Sizin de canınız gidecek, onun da gidecek. Bir vur bir siper yap gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada çakılmamak için yaptım. 2. Şimdi L1 alsak güzel olur. Güzel. Şimdi L2 attım. Onu yere devirmeyi unuttuk. Onu da hallederiz bir ara. Bundan sonra devirelim. Evet, devirdim. Bir ağır daha atayım. Şimdi siperlere devam. Sonra içinden çıkalım. Hop. Az daha yakalanıyorduk ha. Şimdi bir L1 daha alalım. İlk ikisini bloklayacağım. Sonuncusundan kaçıp ağır vereceğim. Şimdi yere çakılacağız. Biraz daha blok. Şöyle yapıyoruz. Ah, zamanda yere deviremedim. Heh. Aa, yanlışlıkla geri çekildim ya. Geri çekilmeyecektim. Ah, yakalandım. Neyse, daha ölmedik. Bu canla bile halledebiliriz aslında. Daha hakkımız var. Şöyle bloğa vuralım. Güzel. Şimdi mecbur şöyle yapacağız. Çünkü yere çakılıyorduk.
Hop, 1'e düştü yükümüz. Biraz arttıralım. Güzel. Şimdi yere çakılmayalım. Şimdi L1 aldım, işimiz kolay. Güzel. Hemen yere devirelim. Ve indirdik. Demir yumruğu böyle teklediğim zaman alev adamla işimiz bitiyor zaten arkadaşlar. Kaldı Gwenpool'la Jessica. Evet, Gwenpool'a bir masakre gideceğim. Ah, şu masakrenin canı full olsa çok rahat olacaktım şimdi ya. Ters kontrollerle başlıyoruz. Gwenpool'u zaten önceki videomda anlattım nasıl dövdüğümüzü. Özel saldırılarını mutlaka iyi ayarlayın. Şu an ters kontroller geliyor. Tamam. Bu ayarı yaptığınız sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Hemen bir daha alalım. Ters kontroller geliyor. Geldi. Okey. Kaçışımızı yaptık. Ve bu lale ekimi çakıyorum. Yine ters kontroller geliyor. Ben buna L1 atarak dövüşsem nasıl olur acaba? Yok ya. L2 atmamız daha iyi. Ters kontrollerden kaçıyoruz şimdi. Şu sopayı yakmaya hazırlanıyorum. Güzel. Yan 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 yandı. Ters kontrolleri iyi ayarladığınız sürece bu çok kolay bir dövüş. Cidden çok kolay. Bu kez L1 atalım. Çok yakma var. Bu kez iyi hasar verdik o yüzden. Böyle devam. Şimdi andacı da atalım. Ucundan denk geldi vallahi kaçış. İyi kurtardık. Evet, kanamayla da hallettik kalanı. Çok güzel alıyor gördüğünüz gibi. Masakre yardırıyor ya. Masakre masakre.
Evet, Jessica Jones'a da kesinlikle Masakre çok iyi gidiyor arkadaşlar. Önce Masakre deneyeceğiz. Killmonger'ı sadece yani süs olarak getirdiğimi düşünelim. Bir tane tırpan getirin yani öyle süs. Blade bile getirebilirsiniz. Elsa falan getirebilirsiniz. Masakre tek başına harikalar yaratıyor çünkü cidden. Hemen sopamızı yakalım ve L1'imizi alalım. Bu da Masakre'nin çok iyi yanı L2'den sonra ıskada geçirtiyor ya Jessica'ya birazcık. Öyle çok güzel bir yanı var valla. Şöyle hafif ortayla bitirelim ve L2'yi çakalım bloğuna derken üstümüze gelmeyi tercih etti. Olsun. Yine bunları cezalandırıyoruz şimdi. Ağır ile karşılık verip bir korumayı azaltalım. L1 daha alalım. Hop, süre bitti. Ben bloğuna bir kere daha vurup yakayım şunu. Güzel. Şimdi bir alıkoymaya ihtiyacımız var. Ve yaptık alıkoymayı. Çok güzel yaptık hem de. İşte hasar bu. Masakre hasarı. L2 alalım. Şimdi bir L1 atıp şu özel saldırı şeyini halletmemiz lazım. Çünkü L2'yi bloğa attığımız zaman onu saymıyor. Şimdi engellenemezi var artık. Ona da dikkat edeceğiz. Ben şimdi bir L1 daha vereyim buna. Yine engellenemez. Şu an değil. Sopayı da yaktık ama özel saldırı alalım. Çok güzel. Bloğu yapması mükemmel oldu. Biraz az hasar verdi ama olsun. Ah, niye saymadı bunu? Mesela bakın ceza saymadı bunu. Cezalandırmama izin vermedi. Nedense arada yapıyor böyle oyun. Geldik Killmonger'a. Orada bildiğiniz cezalandırdım çünkü. Acaba L1 yüzünden mi oldu? L1 yüzünden olmuş olabilir ha. Yetenek isabetini azaltıyoruz ya onu. Uzakta kaldım bu kez. Şimdi zayıflatıcı bağışı.
Bunun kritikleri de çok iyi vallahi ha. Tek başına götürüyor resmen. Evet, şu an yeminli özel saldırı atmamaya galiba. Heh, bozdu. Artık ona özel saldırı ve ağır saldırı vermem lazım. Koruması artıyor. Bir tane vereyim. Kanamayı da iyi vermişiz ha. Aha bakın gene şey yapmadı. İzin vermedi. Ölüyorduk bu yüzden. Siper ağır yapalım bir. Hah. Arada korkutuyor bu o yüzden cezalandırmama izin vermediği için. Hadi çok az kaldı. Ve Jessica'yı da aldık. İşte bu üç görevi de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kez saydı. Gördüğünüz gibi düzeltmişler. Böylece diriltme ve pot bile kullanmadan sol taraftan arkadaşlar kalan 3 görevi de halletmiş olduk. Ben şu bug'lı görevi alayım şimdi tekrar. Bu takımla geçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi iyi oynarsanız. Evet. Şimdi alternatife gelecek olursak dediğim gibi illa böyle bir takım yapmanıza gerek yok. 2017, 2018, 2019, 2020 şampiyonlarını kullanmadan yani siz burada bir tırpan ve beceri ve bilimleri getirebilirsiniz. Size tavsiyem. Şöyle direkt beceri bilim seçersiniz. İstediğinizi belirlersiniz. Mesela Kate Bishop'ı kesinlikle öneririm. Kate Bishop'la çok güzel gidebilirsiniz. Bullseye mükemmel Jessica Jones alıyor. Kesinlikle alabilirsiniz. Bir tane de tırpan getirmeniz lazım tabii. Şöyle destansı saldırı diye aratın. Bunlardan da birini getirin. İster Kara Kedi olsun, ister Valkyrie olsun. Bilim getirmeniz şart değil zaten. Beceri veya bilim istiyor bizden çünkü. Hiç bilim almayın yani. Böyle bir kadro kurabilirsiniz. Killmonger olsun, Kara Kedi olsun. Tabii bunlarından birinin 7 yıldızlı olması gerekiyor. Ya Blade olsun. Sadece Kate ve Bullseye'ye güveniyorsanız olur. Ama tabii size tavsiyem burada bir tane 7 yıldızlı bulundur. Mesela Bullseye'yi çıkarın, Alev Adam getirin. Eğer çok zorlanacaksanız Demir Yumruk'ta. Demir Yumruk biraz zorlar ama Kate Bishop'la Demir Yumruk'u da halledebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir takım da olur. Mesela sol taraf için az önce benim kullandığımdan farklı olarak. Bu tamamen size kalmış. Evet. Bu düellonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kederli Bahar'ı bitirdik. Diriltmesiz bir şekilde bu kadrolarla çıkabiliyorsunuz. Yorumlara ekstra kadro tavsiyesi isterseniz yazabilirsiniz. Öneride bulunurum. Vallahi zorlayıcıydı ama üstesinden geldik. Artık yazda görüşürüz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.